Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda kimler var, kimler? Enid. Merhaba. Wednesday. Merhaba. Bugün sizlerle birlikte Wednesday'in ve Enid'in bir gününe bakacağız, izleyeceğiz. Bu arada hoş geldiniz demeyi unuttum. Kanalıma ve kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi başlayacağız. Ama başlamadan önce bu videoma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hadi ben buradayım. Bekleyeceğiz şimdi, bakalım izleyeceğiz. Ay vallahi çok yorulmuşuz ya. Aynen Enid. Ben şöyle ya da yok, ben uyuyacağım. Of çok yorgunum ya. Sakın gelip beni rahatsız edeyim deme. Yoksa bak mahvederim ha. Elimde kalırsın. Tamam. Bir dakika, ne dedi? <laughs> Ben bu sözü dinler miyim? Hayır. Ne yapacağım? Gidip kışkırtma yapacağım. Neyse. Ee, kışkırtma yapmadan önce ben bir tuvaletime gireyim. Hadi bye. Nyom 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 nyom. Ay bu yemeğin tadı ne güzelmiş. Komik gidiyor. Evet. Tamam. Bitti. Şimdi şöyle ellerimi yıkayayım. Telefonu çekmiyor. Çekilemiyor. Allah'ım ya. Şöyle ellerimi yıkayayım. Pis kalmayayım. Kapanmıyor ya. Allah Allah. Şimdi bozuldu. Ne yapıyorsun Yarsa? Veye veye. Ne? Veye veye. Vere vere. Veye veye. Vere vere. Hı hı. Ha, şimdi anladım. Ne diyorsun anlamadım ki. Ben beynine kışkırtma yapacağım. Merhaba. Ha! Merhaba kanka. Ne alakasın? Ben sana ne dedim? Ne dedin? Ben sana ne dedim? Ne dedin? Ben sana ben uyurken rahatsız edilmeyecek dedim. Ee, şey ee, şey ee, şey git çabuk. Ey, tamam ya, Allah Allah gittik. Ne bağırıyorsun Allah Allah, neyse bak uyuyayım.
Ben de şimdi ona kışkırtma yaparım. Ay bu ne böyle dönüp dolaşıp duruyorlar ya. Kanka. Karşım ne yapıyorsun karşım? Tövbe ne oluyor ya? Makine mi çalışıyor ya? Makine mi çalışıyor? Ay neyse. Se ve Wednesday? Ne? Gidiyorum ben ya. Yahu ya ne kadar saçma. Krrr, ne var Allah Allah, saç çıkarmamız. Hem sen niye geliyorsun bakayım? Ay, ay bu ne be, pembe pembe. Ne var benim pembemde Allah Allah. Asıl senin siyahın çok kötü, iğrenç. Nasıl iğrenç be? Nasıl nasıl iğrenç? Çok kötü. Bak sen kim benim siyahıma kötü der ha? Kavga başladı. He? Kim benim siyahıma kötü der? Ben derim. Senin de pemben iğrenç. Ne? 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 Ne dedin sen? Ne dedin? Ne dedin? Ne dedin? Ne dedin? Senin de pe pemben iğrenç dedim. Ben sanki senin siyahına bayılıyorum ya. Çok güzel. Mükemmel senin siyahın. Kim dedi bana? <laughs> Arkadaşım çok komik değil mi? Sensin. Sensin. Gidiyorum ben. Küstüm. Öf ya. Çok canım sıkıldı. Wednesday'siz de olmuyor ki. Öf. Çok canım sıkıldı ya. Enid'siz de olmuyor ki şimdi. Arkadaşlar çok duygusal. Gidip barışacağım. Gidip barışacağım. Oy. Canım arkadaşım benim. Çok özür dilerim küstüğüm için. Ben de çok özür dilerim. Barıştık değil mi? Evet barıştık. Ya ne kadar üzücü ama çok güzel de. Neyse hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videomuz Wednesday ile Enid'in bir günü. <laughs> Komik oldu, duygusal oldu, üzüldük, güldük, ne yaptık, kavga ettik, sinirlendik, ne yaptık, ne yapalım. Evet, bayağı bir <laughs> güzeldi bence, değil mi Enid? Aynen Enid. Ay ne oldu? Ay, ay ne oldu? Aynen Wednesday. Evet arkadaşlar, sizleri çok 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 seviyoruz. Bu videonun da sonuna geldik maalesef. Maalesef bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Ama yüzümüze, suratımıza üzüyor muyuz? Üzmüyoruz. Her zaman mutlu oluyoruz. Ağlamıyoruz, üzülmüyoruz. Her zaman böyle oluyoruz. Seviliyoruz, küçülüyoruz, büyüyoruz. Her şey oluyoruz. Ne ne var bu hayat? Çok kısa bir hayat değil mi? Aynen. Evet, doğru diyorum. <laughs> Bu videomuzun sonuna da geldik ve gidecek. Yeni videolarda gelecek. Sizleri çok çok seviyoruz. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ve görüşürüz. Mua!